Böyle bir oval bir şey, Bakanlar Kurulu masası, oval bir uzun.
Masası.
Herkes böyle oturdu. Menderes'in gibi ucunda. Ben de onun tam karşısına. Dedim ya göreyim şunu güzel diye. Oturdum. İçeri girdi korumasıyla. Adamın girdikten eline anahtar aldı. Odanın anahtarını. Sen çık dedi. Çıkardı onu, kilitledi odayı.
Aa, ilginç.
Aynen böyle. Ondan sonra baktım ben demek bu iş önemli olacak bu toplantı. Kilitledi odayı. Kimse girmesin diye. Oraya oturdu. Bizim sözcümüz vardı. Konya İmam Hatip Müdürü Halk Partiliydi. Yani Menderes sevmezdi. Hangi parti olsun önemli değil de Menderes'i sevmeyen adamlardan birisiydi. Konuşuyorlar çünkü. 2-3 cümle söyledi söylemedi. Çok kibar insandı Menderes. Öyle güzel, lütfen beyefendi, lütfen oturun efendim. Oturttu onu. 3 cümle ya söyledi söylemedi. Bir başladı anlatmaya. Biz dedi ayakta kalabiliyorsak bir ağzı dualı aksakallı dedenin kucağında, beyaz bir ninenin kucağında dualarıyla büyümüş olmaya borçluyuz dedi. İmansız, ahlaksız, İslamsız yaşanmaz dedi. Yok oluruz dedi. Ama dedi ben dedi işte üniversitedeki solculuk faaliyetlerini anlattı, komünizm faaliyetleri, masonik faaliyetleri anlattı. Biz dedi güzel şeyi veremiyoruz. İstediğimiz gibi, gereği gibi önem veremiyoruz dedi dini konulara. Çünkü dedi arkadaşlarım bu konulara ben ne zaman girsem laikliğe aykırıdır diye beni yalnız bırakıyorlar. Ben yalnızım dedi. Nasıl ağladı böyle.
Subhanallah.
Çeşme gibi gözler nasıl aktı yani. Gözüm önünde yani. Çeşme gibi bir süre konuşamadı. Öyle ağladı. Ben yalnızım dedi. Benim dedi müsteşarım Maşrık-ı Azam dedi. Ben dedi her taraftan dedi ablukaya aldılar.
Mason yani müsteşar. Mason.
Masonların başı Maşrık-ı Azam o demek.
Müşrik Azam. Aa, evet.
Evet o demek. İsmini söylemeyeyim. Ben yalnızım dedi. Nasıl ağlıyor böyle. Evet o aleyhine konuşanlar falan herkes ağladı. Öyle samimi ağladı ki yani 2,5 saat.
Subhanallah.
Ondan sonra hayatın pahasına da olsa dedi İmam Hatip Okulu'nun yüksek kısmını açacağım.